Çatı çakmıyor. Bakırcılar çarşısında güm güm çekiç sesleri kesildi. Altın ülkeye ilenç gibi indi.
İkinci bölüm 10. sahne. Silenos kucağında Midas'ın kızı, çevrelerinden hora tepen keçiler. Önce sözsüz oyun. Kız yavaş yavaş içkisinin etkisinden kurtulmaktadır. Yüzündeki taşkın sevincin yerini şaşkınlık, sonra korku alır.
Yavaş yavaş kendine geliyor mu ne? Silenos, sahip çık sevgiline.
Unutalım geçmişi, bir kupa daha içirelim zorla.
Kız onun kollarından kurtulur.
Yok yok, hayır. Karşı konulamaz tutkuyla sevdiğim erkek bu olamaz. Kim nasıl bir oyun oynadı bana? Gözlerim o zaman mı aldattı beni? Yoksa şimdi mi aldatıyor? Tatlı okşayışlarına soluğumu kesen efendim, tek erkeğim, sevgilim Silenos bu muydu? Yok, olamaz. Onunla ağaçlar altında, su kıyılarında, günler geceler boyu neler yaptığımızı düşündükçe yerin dibine geçeceğim.
Asıl ben yerin dibine geçmem gerek. Bırakın onu azgın keçiler.
Midas'ın birden namus duygusu depreşti.
Bırak kızımı pis hayvan.
Ayıp, kızını kendi ellerinle verdin, şimdi sevgili damadını aşağılıyorsun.
İçkiyle seni baştan çıkardı.
Sen de göz yumdun.
Olan oldu artık.
Uzak dur benden.
İşte gerçek bir aşkın sonu. Seyredelim ibretle, hıçkırıklarla, gözyaşları içinde.
Alay mı ediyorsunuz keratalar?
Aldırma koca Silenos. Şimdi sevgilini yitirsen de onunla geçirdiğin çılgın günler, geceler kar kalmış yanına. Bu tatlı anılarla oyalan.
Defolun. Hadi yavrucuğum, kurtardım seni bu deli keçilerden. Dönelim evimize.
Sen de işbirliği yaptın onlarla.
Unutalım geçmişimizi.
Unutmak mı? Kendi ellerinle beni onun kucağına attın.
Özlemedin mi beni? Gel sarıl babacığına.
Dokunma bana.
Baban değil miyim?
Midas kızını kucaklayınca ışık etkisiyle kızı altın kesilir.
Ah! Altın kesildi. Altın kesildi kızım. Yavrum kendine gel. Şaka yapma. Felaket altın kesildi kızım. Yok. Yok olamaz. Kızım konuş. Silkin. Uyan. Kımılda biraz. Durma öyle kaskatı. Konuş diyorum. Konuşacağı yok. Tepeden tırnağa altın kesildi. Keçilerden kurtuldu. Bana tutuldu. Tanrılar canımı alsaydı da bu işler gelmeseydi başımıza.
Çıkar.
Yaşa Midas, bu başarın parmak ısıtırır yontuculara. Ne o, pişman mısın? Boşuna uğraşma, geri dönmez kızın. Böyle bir yontu gibi kalacak o sonsuz.
İkinci bölüm 11. sahne. Yurttaşlar önce yılgın.
Bittik artık.
Bıktık artık.
Usandık gayri.
Yapabileceğimiz bir şey kalmadı.
Kimseden kimseye hayır yok be ya.
Herkes kendini kurtarsın.
Başının çaresine baksın.
Ne yapalım?
Yabancı ülkelere göç edelim.
Bak bu iyi.
Gidelim gayri. Burada kalmaktansa.
Büsbütün batmaktansa.
Gidelim Lidya'ya, Asur'a, Mısır'a yol.
Orada elbet yamanırız bir işe.
Bu toprak artık yurdumuz değil.
Niye değilmiş?
Toprak beslemiyoruz biz.
Gereğince işlenmiyor mu ya?
Herkes boşladı işi.
Durdurmalıyız bu gidişi.
Yurdumuz bu yurdumuz.
Gel gör ki bırakmak zorundayız.
Toplum içinden çözüldü.
Neden böyle oldu iyi?
Ben miyim suçlu?
Batacak gemiden önce fareler kaçarmış.
Biz fare değiliz.
Peki ne yapalım?
Taşıyla toprağıyla yeniden ülkemize sahip çıkalım.
Nasıl olacak be ya?
Önce usumuz yüreğimizle kendimize sahip çıkalım.
Sessizlik. Yurttaşlar toplanırlar.
Göç çıkar yol.
Göç çıkar değil.
Yol değil.
Bilelim yurdumuzu.
Bilelim yurdumuzu. Hele varalım Midas'a ödeyelim altın borcumuzu.
Öfkeyle çıkar.
İkinci bölüm 12. sahne. Rüzgarlı bir yamaç. Yanda bir ırmak. Dionysos, Silenos, keçiler yarı bellerine dek sarı kırmızı orman yapraklarından bir kümeye gömülmüşler. Yer estikçe yeni yapraklar düşmede.
Savurgan mevsim başladı işte. Rüzgarlar biçimsiz esmede.
Kalın bir kabuk kapladı gövdemi. Soluk alamıyorum. Damarlarımdan çekiliyor can suyum. Dönüş yolculuğumuz başladı. İniyoruz karanlık yer altına.
Şu gelene bakın. Çalılara tuluna tuluna. Yamaca tırmanan yaralı bir hayvan gibi.
Midas soluk soluğa girer.
Dionysos, kurtar beni bundan. Geri al verdiğin gücü.
Geri al diyor dönmüş gönlü. Kolay alınır verilir bir bağış değil ki bu.
Kızımın suçu ne?
Çoğu kez yakınları çeker sorumsuz kişilerin cezasını.
Akılsız babanın talihsiz kızı. Gençliğinin güzelliğine doyamadan altın kesildi.
Bari onu bağışla Dionysos.
Kavuştur onu yeniden ışığa, havaya suya. Yeniden çarpsın yüreği. Alca kanı yürüsün. Sesi ağaçlarda yankılansın. Saçları yerde savrulsun.
Önce sen şu ırmakta yıka ellerini ovuştura ovuştura. Kızı da suya daldırıp çıkarın. Midas ırmağa koşar, ellerini yıkar.
Hah, yıkıyorum işte. Ellerimin derisini yüzercesine. Bakalım oldu mu?
Sevinç çığlığı atar.
Ya çamur, çamur. Ellerimde tuttuğum ırmağın çamuru. Çamur ellerimde. Altın kesilmiyor. Yaşasın çamur, çamur.
Ellerinde sopalar, bıçaklar, kürekler, yabalarla erkekli kadınlı yurttaşlar sahneye dolar. Yavaş yavaş Midas'ın çevresini alırlar.
Şu çamurdan bir taç yapayım kendime.
Yurttaşlar homurdanır.
Vurun sağa komayın deliği ülkeye felaket getirdi.
Dionysos Silenos'a, Tanrılar da susar halkın konuştuğu yerde. Biz kenara çekilelim, kendileri bir sonuca bağlansınlar aralarındaki davayı.
Ellerinizdekileri altınlaştırmaya mı getirdiniz? Geç kaldınız. Geç kaldınız yurttaşlarım. Altın artık benden geçti. Bakın, çamurdan bir taç vardı başımda. Elimde çamurdan bir asa. Uzak durun. Yaklaşmayın yanıma.
Altın seline boğdu ülkeyi.
Ama geçti artık. Geçti.
Doğru söylüyor. Altın değil elindekiler.
Değil ya değil. Bakın dokunuyorum. Zambağa mor yapıyorum. Zambağa zambak yapıyorum. Tut delikanlı, sevgiline verirsin.
Zambağı genç bir adama atar.
Bakın dokunuyorum. Toprak toprak, kürek kürek. Tutuyorum bağrımda çarpan bu yürek. Dokunuyorum, kendimi insan yapıyorum.
Midas'ın kızı yavaş canlanır. Midas sevinçle izler.
Ne oldu bana? Neredeyim ben? Dünya doluyor gözlerimden içeri. Canım dünya. Her şeyi ilk göz görüyor gibiyim.
Altın değil tüm dünya nimetleri.
Coşkularıyla toprağa taşı tuttururlar. Su içerler.
Ağaç, ağaç, ateş, ateş, toprak, toprak, su, su.
Her şeyin hakkını verecek yaşamalı.
Hey, narlara bakın narlara, altın değil.
Kokulu sarı ayvalar altın değil.
Su kıyısında hışırdayan sazlar altın değil.
Leylekler, kurbağalar, alabalıklar altın değil.
Altın değil hava kabarcığıyla suya dalıp çıkan su örümceği.
Selam ol canlara ki tüm yurttaşlara açılır yürekleri. Bir tek nesneye tutsak değil.
Kahrolsun altın!
Ve yaşasın altın. Yaşamı yeniden kazandık biz. Altın sayrılığının sonucunda gerçek altın kazandık biz. Altındır us. İnsanın en değerli cevheri ve insan çoğu kez kendi dışında arar onu.
Altındır köylünün altından sildiği, tarlada soluk soluğa, altındır özgürlüğü uğruna, kanla gözyaşıyla yürüyen soylu kavga.
Flüt sesleriyle Dionysos, Silenos ve keçiler ayrı yönde, Midas, kızı, yurttaşlar ayrı yönde sahneden çıkarlar. Işıklar kararır.
Sometimes when facing common trouble, when whole town is screwed, we become actually human, act like Prometheus would. Suddenly there is more humor and a party topper style. People ringing one another, yo man, how's your blackout? Suddenly there is more music made with buckets in a park. Girls are dancing with a flashlight, I got only one guitar. And you see brothers and sisters all engaged in sport of help, making merry out of nothing, like in refugee camp. Whoa, yeah, whoa, no, it doesn't have to be so. It is possible anytime, anywhere, even without any dough. Oh yeah, whoa, no, it doesn't have to be so. The forces of creative mind unstoppable. And you think, all right now, people, they have finally walked up.